Merhabalar. Bu videomda sizlerle organizasyon yapmaya yarayacak ve Word'de, Excel'de, PowerPoint'te hazırladığımız içerikleri zenginleştirebileceğimiz, onlara yardımcı olabilecek diğer bazı araçlardan bahsedeceğim. Hemen ekranımı paylaşayım. Bu araçlar genel anlamda çevrim içi organizasyon ve URL kısaltma ve QR kod araçları olarak adlandırılır. Bunlar aslında bilgileri hızlı bir şekilde kaydetmek, organize etmek, paylaşmak ve yapılan çalışmaları işbirliği içerisinde diğer ekip arkadaşlarıyla, iş arkadaşlarıyla da paylaşmak amacıyla kullanabileceğiniz araçlar. Bu araçlardan ilki Google Keep görüyorsunuz şu anda ekranında zaten. Aslında temel anlamda bir not alma uygulaması bu. Not alma uygulaması olarak geliştirilmiş bir faaliyet. Mobil uygulaması var, masaüstü yazılımı var ve aynı zamanda internet üzerinden de şu anda benim olduğum gibi kullanabiliyorsunuz. Kişisel Gmail hesaplarınıza girip burada oturum açabilirsiniz. Oturum açtıktan sonra burada notlar hazırlayıp içerikler oluşturabilirsiniz. Burada şöyle bir güzellik var. Google takvimler ile senkronize bir şekilde çalışıyor. Bununla beraber Google'ın diğer ürünleriyle de bir arada uyumlu çalışıyor. Dolayısıyla burada yapmış olduğunuz bir faaliyet Google'ın başka bir ürününe kapsıyorsa, etki ediyorsa o da otomatik olarak gerçekleşmiş oluyor ve burada yaptığınız şeyleri o bulut depolamasında da kullanabiliyorsunuz. Burada genel anlamda not ekleme özelliği var. Şurada not ekleyin kısmından açıklama not ekleyebiliyorsunuz. Aynı zamanda burada eklediğiniz notlara alarm kurabiliyorsunuz, hatırlatıcı ekleyebiliyorsunuz. Aynı zamanda ortak çalışan ekleyebiliyorsunuz. Yani aynı notta iyi çalışabilecek başka kişileri ekleyebiliyorsunuz, renklendirebiliyorsunuz, resim ekleyebiliyorsunuz, arşivleyebiliyorsunuz. Aynı zamanda bakın şurada benim araştırmalar, dersler, diğer diye etiketlerim var. Etiketleri düzenleyinde açılıyor. Bu etiket, yeni etiket de ekleyebilirim tabii. Bu etiketleri atayabiliyorsunuz. Etiketleri atadığınız zaman atadığınız etikete özel şeyleri burada görebiliyorsunuz. Bunun şu güzelliği var. Yaptığınız şeyi işte iş yerinde bunu hazırladınız, evinize gittiniz, telefonunuzdan da hemen girip neydi ne değildi bakıp bir değerlendirme yapma imkanınızı doğurabilir. Ya da farklı bir ortama geçtiğiniz zaman bir briefing bir şey verirken bile buradan bakıp bilgi alma amacıyla bunu kullanabilirsiniz. Burada mesela şey de yapabiliyorsunuz. Hemen şurada bakın şu sabitlenenler bölümünde görüyorsunuz. Checkbox gibi işlemlerin yapılıp yapılmadığı, mesela kontrol listesi yaparsınız. Tıkladığınızda yapılan işlem gerçekleşmiş olur, gerçekleşmemiş olur. Bunu aynı zamanda ortak çalışanlar olarak kendi aranızda paylaşabilirsiniz. Hatırlatıcı kurabilirsiniz, arşivleyebilirsiniz. Aklınızda bulunsun, güzel bir uygulama bu. Bir diğer bahsedeceğim araç ise Pocket aracı. Bu da daha odaklanarak çalışmaya katkı sağlayacak ve organizasyon becerilerinizi geliştirecek bir araç bu aslında. Yani internet üzerinden bir şey okuyarak yapmanız gereken işler varsa ve bu okuma yaptığınız sitelerde gözünüzü yorucu içerikler varsa ya da okumayı zorlaştırıcı şeyler varsa, ne demek istiyorum? Örneğin ofiste pencerenizdeki ışık ekranınıza denk geliyordur. O an o sitedeki renklerden dolayı ekrandaki bilgiyi okuyamıyorsunuzdur belki. İşte bu tarz şeyleri ortadan kaldırmak ya da en aza indirmek için yapıp kullanabileceğiniz bir uygulama. Bunun yanı sıra Pocket'la beraber bir arşiv oluşturma imkanı söz konusu oluyor. İçerik arşivi oluşturabiliyorsunuz. Ayrıca siz Pocket'ı mobil uygulama olarak telefonunuza da kurarsanız oradaki eklemiş olduğunuz içerikleri mobil uygulamada sesli olarak dinleme imkanınız da söz konusu oluyor.
Aklınıza bulunsun. Örneğin Pocket'a ben üye girişi yaptım. Herhangi bir ücretli üyelik gerekmiyor zaten. Üye girişi yaptıktan sonra burada eklemek istediğim içerik ne ise, örneğin üniversitemizin sayfasından buradan bir tane habere tıklayalım. Bu adresi kopyalayalım. Geldim, bakın şurada üye girişi yaptım. Artıya tıklıyorum. Adresimi yapıştırıyorum. Add diyorum ve buraya eklenecek bir süre işlenecek o. Burada diğer eklediğim şeyleri de görüyorsunuz. Burada mesela bunu eklemiştim. Tıkladım. Bu aslında bizim sitemizdeki mesela şu haber. Bakın bu haber burada. Bizim sitemiz için zaten okumayla ilgili bir sıkıntı yok ama örnek olsun diye bizim sitemizi kullanıyorum şu anda. Burada belki de sıkıntısı olabilir. Herhangi bir düzenleme yapmadan yazı tipi biraz küçük olduğu, yazı boyutu biraz küçük olduğu için bazı kişiler okuyamıyor olabilir belki. Ama onun dışında bir şey yok. Bunun da çözümü var zaten. Şimdi ben bunu bakın buraya attığım zaman otomatik olarak bu hale gelmiş oluyor. Yani şu görünüm artık bu görünüme gelmiş oluyor. Ve bunu sağ üst köşedeki ayardan istersen bakın yazıyı daha da büyütebilirim. İstersen yazıyı daha da küçültebilirim. Ortamın dışına göre bunu karanlık, aydınlık ya da böyle sepya bir görüntü haline getirebilirim. Bana iki tane yazı tipi sunma imkanı veriyor. Bu yazı tiplerinden birini kullanabilirim ücretsiz olarak. Bunun yanı sıra burada istersen ben şurada bakın highlight seçeneği var. Highlight'ı kullanabilirim. Örneğin bakın burada bizim üniversitemizin adını kullandım. Tıkladığım zaman sol tarafta şurada highlight olarak bu işaretlenmiş oldu. Nasıl yapıyorum? İşte mesela Stream It Up'ı seçtim. Buradan highlight'a tıkladığım anda şurada bakın şey çıktı. Highlight diyorum tekrardan ve bunu buraya eklemiş oluyorum. Bunları burada belirginleştirmiş oluyorum. İstersen bunu arşivleyebilirim. Ekstra etiket tanımlayabilirim. Save diyorum. İstersem silebilirim. İstersem bu halini paylaşabilirim. Bakın sosyal medyada farklı yerlerde paylaşabilirim. Ya da buradan alıp bir dokümana aktarabilirim. Eğer bizim sitemizde öyle bir sıkıntı yok ama buradan böyle kopyalayıp yapıştırıp aktarırken bir sorun yaşanıyorsa burada işte o sorunu da yaşamadan bunu kullanma imkanım olur. Şimdi biraz önce eklediğim şey de buydu. Hemen tıklayalım bakalım. Bakın oradaki haberde görünüyor. Burada tabii resimler görünmüyor. Resimleri görmek için buradaki siteye girip bakmak gerekiyor. Ya da mesela şurada videolar vardı. Videoların olduğu nasıl görünüyor bakalım. Bakın videoların olduğu da şu anda gördüğünüz gibi video görünüyor burada. Yani burada bir arşiv oluşturabiliyorsunuz. Bunları etiketleyerek, taglayarak yani gruplandırabiliyorsunuz. Favori haline getirebiliyorsunuz vesaire. Burada yani bir doküman, bir şey depolamanız, saklamanız, ayırmanız gerekiyorsa bu Pocket'ı çok rahatlıkla, güzellikle kullanabilirsiniz. Aynı zamanda Discover bölümüne gelip başkalarının yapmış olduklarına bakabilir, onlardan fikir alıp kendiniz bir şeyler hazırlayabilirsiniz. Collections'ta da Pocket editörlerinin hazırladığı içeriklere ulaşabilirsiniz. Bunun yanı sıra bir işte internet adresi paylaşacaksınız, bir şey yapacaksınız. Örneğin Forms'tan bir form hazırladınız. Bu linke girin, formu, anketi doldurun diyeceksiniz. Şimdi bazen mailler atarken, bir şeyler yaparken o ya da basılı olarak bir kağıtta iletilirken o form adresi çok uzun oluyor örneğin. Oraya baka baka o formu yazmak neredeyse yani mümkün ama çok uğraştırıcı, gereksiz vakit alıcı bir şey. Bunun yerine bunu daha kısa, daha basit şekilde yapabilirsiniz. Mesela Google'ın da desteklediği bit.ly diye bir URL kısaltma aracı var. Buraya girip üye olduğunuzda işte kullanmak istediğiniz adres neyse o adresi paylaşmak istediğiniz, mesela forms diyelim ki bu şu anda forms değil tabii de.
Buraya gelip üye girişi yapıp normal bir hesabınıza create deyip şuraya girip enter long URL kısmını yapıştırdığınızda, create dediğinizde bakın buraya şey geldi. Adı ne olsun diye geldi. Adını siz istediğiniz gibi belirleyebilirsiniz. Save dediğinizde bu sizin karşınıza gelecek. Bakın ben daha önce burada deneme amaçlı yaptığım şeyler de vardı, burada görünüyor. Şu anda artık ben işte forms.office.forms.com bilmem ne bilmem ne böyle upuzun bir adres vermek yerine işte bit.ly/mucubuhaber123 adresine girin. Yani bakın ya şuradaki destination yazan şu adresi vermek yerine şuradaki satırı girin deme diyebiliyorum. Bunu dediğim zaman kolay bir şekilde insanların ona girmesini sağlayabiliyorum. Bunun şöyle bir avantajı da var. Yani sırf adres uzun diye belki de o forma girmeyecek olan kişiler olacak. İşte bu en azından o bir iki kişiyi kazanmaya da katkı sağlayacak. Buradan kopyalayıp bunu paylaşabiliyoruz. Ayrıca siz bu linki dönüştürüp buraya paylaştığınız zaman bu linke kaç kişinin tıkladığını, nereden tıkladığını, nasıl tıkladığını, yani nasıldan kastım sosyal medyadan mı tıkladı, e-postadan mı tıkladı, yoksa paylaştığınız linkten mi tıkladı, e-mail gönderdiğiniz oradan mı tıkladı? Yani nereden tıklandığını da görebileceksiniz. Böylece sizin mesela paylaşım yaptığınız bireylerin acaba hangi şeyden bana daha çok bize takip ediyorlar sorusunun yanıtını da buradan görebileceksiniz. Böyle bir avantajınız da olacak. Hatta saat kaça tıkladıklarını, yaptıklarını bile dahi buradan analiz etme imkanınız olacak. Mesela şu anda burada benim hazırlamış olduğum linke iki kişi tıklamış sadece. O yüzden sadece iki kişi bilgisi var. Başka bir bilgi yok. Benzer şekilde Bitdo uygulaması da var. Buraya da gelip gene benzer şekilde adresinizi yapıştırıp işte linkin adresinin ne olmasını istiyorsanız onu yazdığınız zaman mesela böyle olmayacak bir adres yazalım şöyle. Ben robot değilim işaretleyip shorten dediğiniz zaman bakın şurada adres çıktı. bit.do/mucubutest9 adresini kullanabilirmişim. Burada aynı zamanda şurada QR kod üretecek. Şöyle yapalım. Ha, QR kodu da üretiyor. Bunu da mesela paylaşabilirsiniz. Ne olur? Kullanıcılar telefonlarından gelip örneğin işte fotoğraf çektiğinde seçenekleri göster diyor mesela. Tıklıyorum, tarayıcıda aç diyorum. Şu anda tıklamış olduğum şey otomatik olarak bende açılmış oldu. Bunu da kullanabilirsiniz. Yani bir form, bir bilgi, bir şey paylaşacaksanız, kullandıracaksanız eğer mesela bunu paylaşabilirsiniz. Hem kısa linki verip aynı zamanda isterseniz QR kodla da buna erişebilirsiniz diyebilirsiniz. Ya da bir rapor yayınladınız diyelim ki faaliyet raporu ve benzeri bir rapor. Bu rapor aynı zamanda internet sitesinde yayınlanıyor zaten. Basılı olarak da yayınlıyorsanız, basılı olarak yayınladığınız yerin köşesine, kenarına böyle QR kodları vesaire koyarsanız hem etkileşimini arttırmış olursunuz. Çok da faydalı bir süreç olur. Burada bakın hem trafik stats yazan yere gelip de tıkladığınızda da kim tıklamış, ne kadar tıklamış, hangi site aracılığıyla girmiş gibi gibi birçok bilgiyi de görebilirsiniz. Bunları tamamen ücretsiz bir şekilde bu platformlar bizlere sunuyor. Bunlara ek olarak QR kod oluşturma araçları da var. Çünkü mesela Bitdo QR kodu bana oluşturdu ama sadece neyin QR kodunu oluşturdu? Bir linkin QR kodunu. Biz bir işte resim olabilir. Hatta şuradan bakarak söyleyelim. Mesela internet sitesinin QR kodunu oluşturabiliriz. Buraya koyacağımız bir metnin QR kodu olabilir. Kartvizit oluşturabiliriz QR kodla. İşte SMS gönderilmesini sağlayabiliriz. Telefon açılmasını sağlayabiliriz, konum bilgisini verebiliriz, takvim oluşturabiliriz, e-posta göndertebiliriz, Wi-Fi şifremizi paylaşabiliriz ya da daha başka birçok özellik var. Sosyal medya bilgilerimizi bile paylaşabiliriz burada. Bu ne demek oluyor? QR kodla örneğin kart vizitinizi yapabilirsiniz. QR kodu okutulduğu zaman bir kendi sayfalarınız varsa sayfalarınızda paylaşabileceğiniz bir şey hazırlayabilirsiniz. Ya da yoğun bir içerik var. İşte bir duyuru yaptınız. Mesela bir yarışma duyurusu yaptınız. Bu yarışma duyurusu ile ilgili hazırladığınız görsele çok yazı koyamadınız. Detaylı bilgi için kare kodu okutunuz, QR kodu okutunuz dediğiniz deyip o QR kod içerisinde mesela şu bilgiyi verebilirsiniz. Burada şöyle bir şey de yapabilirsiniz. Embed kısmı vardır. Embed kısmında site varsa web sitenize bir şeylere bunu ekleyebilirsiniz. Mesela biriminizin internet sitesine QR kodla ekstra bilgi koyabilirsiniz mesela. Tabii burada şuna dikkat etmeniz lazım. QR kod mesela benim şu anda burada çok yazım var. Çok yazım olduğu için QR kodun kodlamasını görüyorsunuz. Mesela yazımı birazcık azaltayım. Bakın QR kod daha da böyle azaldı. Ne kadar az şey koyarsanız tabii QR kod o kadar iyi hale gelir. Az içeriği okumak daha kolaydır her zaman için. QR kod Monkey var. Ha mesela burada şeyi göstereyim ben. Daha önce hazırlamış olduğum QR kod generator'la hazırlamış olduğum şeyler var. Mesela ben Çalıştay görseli hazırladım bir tane. Burada tasarladım yani. Burada detail'e tıklayınca muhtemelen gösterecektir. Şu sağ taraftaki içeriği hazırladım. Şunu hazırladım ben burada. Bunu gelip telefonumla bunu tarattığımda, tarayıcıda aç dediğim anda, tabii ekranım benim kameram çok küçük ama burada görebiliyorsunuz. Bakın otomatik olarak açılıyor. Siz tabii telefonunuza taratabilirsiniz. Şu anda ekranda görüyorsunuz. Burada bakın yine şeyleri görebiliyorum. Kaç kişi taratmış, nerede, saat kaçta taratmış, hangi tarihte taratmış gibi gibi bütün bilgileri ben burada görebiliyorum. Böyle bir güzelliği var. Bir de QR Code Monkey var. QR Code Monkey de benzer şekilde çalışıyor ama daha fazla içerik oluşturmama imkan veriyor. Bakın birçok seçeneği bana burada veriyor. Hatta video, MP3, PDF gibi şeyler de eklememe izin veriyor. Yani özetle buradaki içerikleri alıp Word belgenize vesairenize koyup kullanabilirsiniz. Download'a tıkladığınız zaman zaten bakın nasıl olacağını, nasıl açıklama olacağını her şeyi belirleyip download dediğinizde bunu bilgisayarınıza kaydedebiliyorsunuz. Masa üstüne mesela kaydedelim. Hemen şöyle bir Word açayım mesela. Burada mesela hazırlamış olduğum görseli getirip içeriğimin bir yerine bunu yerleştirebilirim. Bu tarayınız kısmını vesairesini kendiniz ayarlayabiliyorsunuz. Bunu ben ayarladım zaten az önce. Böyle kullanabilirsiniz. İndirdiğiniz içeriği aklınızda bulunsun. Bu QR kod generator'lar, işte URL kısaltıcılar ya da Pocket, Google Keep gibi araçlar iş ortamınızda performansınızı olumlu yönde etkileyecek. Belki biraz daha rahat çalışmanızı sağlayacak araçlar olarak karşınıza gelebilir. O yüzden değerlendirmenizi tavsiye ederim. Konuyla ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.